Halil Recber Piyasa'nın herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Ee, şimdi isterseniz doların son durumunu ve piyasalardaki son fiyatlamaları bir e, değerlendirelim, yorumları yorumlayalım isterseniz. E, ne demiştik? E, borsada, pardon dolar özellikle bakın şu e, kırmızı hareketli ortalama, altmış günlük hareketli ortalamanın e, geçtiği beş otuz bir seviyesine doğru. E, arkasından da sarı hareketli ortalamanın, yani iki yüz günlük hareketli ortalamanın geçtiği beş otuz beş otuz dört otuz beş olarak, çünkü hareketli ortalama yukarı doğru hareket ettiği için fiyatı yükselir. Ama e, yatay olan zaten yataydır. Yatay e, fiyat çok değişmez. Aşağı yöndeki hareketli ortalamalarda fiyatlar aşağıya gelir. Şimdi fiyatın yukarıya gittiğini düşünecek olursak son günlerin en e, güçlü hareketlerinden bir tanesi. Yani yukarı isteğin arttığını görüyoruz. Ve e, Twitter'da da yorumlarımızda bahsetmiş olduğumuz gibi, tabi bu arada e, Halil Recber e, Twitter hesabımızı da takip edebilirsiniz. Buradan beğenilerde bulunabilirsiniz. Aynı şekilde retweet yapabilirsiniz. Zaman zaman burada özellikle gün içinde kısa videolar çekip de paylaşmaya çalışıyorum. Onu da e, bir not olarak e, bu noktada söyleyebilirim. Şimdi son günlerin direnç seviyesi beş yirmi dokuz kırk beş ve bizim beş otuz bir olarak bahsetmiş olduğumuz seviyeye doğru fiyat hareketli ortalamayı öpmeye gidiyor. Ha, bu öpmenin de ötesinde, yani öpme dediğimiz şey aslında nedir? Fiyat, fiyat gördüğünüz gibi fiyat hareketli ortalamaya dokunur, geri gelir. Dokunur, geri çekilir, kıramaz. Ama bu hareketin öpmenin de ötesinde daha yukarı yönde, <laughs> şimdi yanlış anlaşılmasın, en azından bu ortalamayı geçip üzerine gitmesi anlamında ee, ilk altmış günlük ortalamanın üzerinde sarı beş otuz beşe, hatta ve hatta ne bahsetmiştik senaryomuzda, geçmiş günkü senaryolarımıza bakın, ee, bakabilirsiniz daha doğrusu. Ee, şöyle geldiğinde fiyatın da çok büyük ihtimalle şöyle buradan gelip üstte tam bu bölgede, yani şu an beş otuz beş, tahmin ediyorum ki beş otuz altıya doğru, çünkü haftalıklarda bakın beş otuz dört seksen, beş otuz altı şu aralığa gelebileceğini tekrar tahmin ediyoruz. Bugüne dairse beş otuz kırk, beş otuz bir kırk e, günün ilerleyen saatlerinde potansiyel hedefimiz olmaya aday. Burayı da bu noktada izliyor olacağız. Şimdi e, hemen tabii ben şu tablodan da e, diğer e, veri üzerinden de gideyim. Açtık mı acaba? Evet. Diğer tabloda kapanış ne girmişiz? beş yirmi yedi altmış. Hemen şöyle giriyorum.
Şöyle alayım ki endekse de döneceğim şimdi. Birkaç hisseye de döneceğim. Ama önce bir doları bir yorumlayalım. beş yirmi yedi altmış. Bugüne de evet, bugün aslında e, bizim gidebileceğimiz ilk e, seviye biraz önce pardon biraz önce bahsetmiş olduğumuz, bunu kullanıyorum. beş otuz kırk, beş otuz bir kırk. Orada çok çok az bir fark vardı ama ilk direnç beş otuz kırk. Evet, buraya doğru gidiyoruz. Gün içinde de bu seviyeyi büyük ihtimalle e, yani şu ortalamayı görebiliriz diye düşünüyorum. E, etkisini de hafta içinde bahsetmiş olduğumuz hemen bakın R S I. R S I'ye baktığımızda gerek dört saatliklerde gerek günlükler, günlüklerde ideal alışa geliyor arkadaşlar. İdeal alış demek ne demek? Şu hareketin olabileceğinin benzeri demek. Dolayısıyla bu da beklentimizi şu an için desteklemiş oluyor. Gün açıldıktan sonra saatliklere bakıyorum. Saatlikler biraz önce beş yirmi sekiz doksan sekiz gördük. Dün, dün akşam yedide beş yirmi dokuzun üstünü görmüştük. Dolayısıyla bunun üzerine doğru beş otuz bire doğru hareket devam ediyor. Sevgililer gününde e, nereyi görür demiştik? beş otuz altı görülebilir. Bu noktada diyoruz ve son zirve olan spike atan zirveden sonra başlayan düşüşünde bu noktada kırıldığını, e, düşüşün şu an için bu noktada zirveden başlayan düşüşün tamamlandığını ve burada çok önemli iki dip e, işareti olan, yani ikili dip formasyonunu da bir yerde teyit ettiğini, edebileceğini söyleyebiliriz. Bunun teyit edilmesi için beş otuz altı üzerinde kapanış görmemiz lazım ki ilk etapta beş otuz altının üzerinde haftaya kadar, hafta önümüzdeki hafta sonuna kadar beş kırk beşler, daha sonraki haftalarda da e, tabii zaman alacaktır ama biraz daha zamana ihtiyaç var. Seçime kadar da <clears throat> beş seksen altı denemesini görebileceğimizi tahmin ediyoruz. Nereden söylemiştik bunu? Haftalıklardan. Günlüklerde dediğimiz gibi şu an için seanslıklara baktığımızda sabah açılışından sonra en düşük neresi? beş yirmi altı seksenler görülmüştü. Zaten bu nokta için bakın beş yirmi altı hiç satıcılı tarafa geçmeden direkt alıcılı tarafta seyrettiği için beş otuza doğru adım adım gidiyor, gidebileceğimizi söylüyoruz zaten. Peki borsa tarafında durum nasıl? Borsa tarafında e, sabah bahsetmiş olduğumuz küçük çaplı bir kar realizasyonu ama sabah e, ilk saatlerde de e, borsanın biraz daha e, şöyle yüz dört üç yüz doksan dört kapanışını aldığımızda hemen alalım. yüz endeks yüz dört üç yüz elli mi demiştik? Hemen bakalım. yüz, yüz, yüz dört dört yüz diyelim. E, açılış sonrası neresi, nereye gitti endeks? Sabah görmüş oldunuz ve sabah da bahsetmiş oldunuz. yüz beş, yüz beşler. Ee, şöyle dört saat. Yarın çok önemli borsa için arkadaşlar. Yarın bu dolar beş otuz altı beş kırklara hamle yaparsa dolar e, endekste ciddi bir satış görme olasılığımız yüksek. Hatta bugün e, ilk seans şu an çok da değil ama sanki e, eksiye geçti görüyorsunuz endeks.
Gördüğüm kadarıyla. E, ne görmüştük en yüksek bu sabah itibariyle? Bakalım. Açılış sonrası on on bir. yüz dört dokuz yüz yetmiş yedi. Hemen bakalım. yüz dört bin dokuz yüz yetmiş yedi. Yani bu, bu bölge görüldü. Şu an nerede? yüz dört bin üç yüz ellinin altında, yani e, satıcılı tarafa geçen bir endeks görüyoruz şu dakikalar itibariyle. Bunun etkisini daha da göreceğimizi söyleyebiliriz. Yani bahsetmiş olduğumuz gibi senaryo devam ediyor. Dün akşam yapmış olduğumuz borsaya yönelik büyük e, yükseliş artık kar realizasyona dönüp buradan sonra dönüş başlayacaktır dediğimiz e, dolar seçime kadar beş seksen altı olur. Borsa iki buçuk üç yıl eski zirvesini, geçen yıl görmüş olduğumuz zirveyi göremeyebilir demiştik ki e, ama bunu söylerken de her zaman şu notu düşüyoruz. Diyoruz ki borsa ne olursa olsun sizin aldığınız pozisyon ne durumda? Önemli olan bu. Zaten e, biz de burada bu yayını yapmamızın sebeplerinden bir tanesi farklı bakış açısıyla farklı yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki amaç burada farklı yapıp sonuca gitmemek değil, farklı sonuç yapıp farklı e, araştırma yapıp kazandıracak sonuçları sizlerle paylaşmak. Şu an için durum bu. Ee, şöyle bir Garanti Bankası biraz önce dikkatimi çekti. Garanti Bankası'na ben e, kapanışa doğru dokuz on bir, dokuz sıfır yedi, dokuz sıfır beş buraya doğru geri çekilir mi ona bakıyorum. Çekilip bunun altında kapanış görecek olursak bahsetmiş olduğumuz noktada karşımıza şöyle bir şey çıkmış olacak arkadaşlar. Hemen şöyle bir not defterimize yazalım. Üçlü tepe veya omuz baş omuz olabilir mi? Şimdi dokuz kırk sekiz, dokuz yirmi bir, dokuz otuz beş. Yani bir omuz baş omuz ihtimalinden bahsediyor olacağız Garanti Bankası'nda. Bunun anlamı şu. Şöyle alıyoruz ve çekiyoruz. Acaba Garanti Bankası tekrar sekizlere gelir mi? Bunu konuşacağımız günler olacak. Bunu da izliyor olacağız. Ama daha erken. Bakın daha erken. dokuz sıfır beş altında kapanışlar gördüğümüzde bunu konuşuyor olacağız. Hisselere yönelik çalışmalarımız tabii ki devam edecek. Biz e, Koza A, Koz Al e, ve İP, evet, İpek, yani bunlarla ilgili çalışmalardan bahsetmiştik. Şu an için e, bu, bu hisselerde büyük ihtimalle endekse göre de endeks düşse de tepki verebilecek hisseler e, içinde olacağını tahmin ediyoruz. Dolayısıyla bunları da izliyoruz. Sizlerle birçok hisse var. Bu hisseleri de paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik dolar tarafında durum budur. Dolar endeksine baktığımızda ne demiştik? Dolar endeksi için tabii bunu T L'ye çevirelim ve şunu da günlüklerde gördüğünüz gibi dolar endeksi son iki ayın en yüksek seviyesinde. Peki Euro dolar paritesi nerede? Euro dolar paritesi de aynı şekilde arkadaşlar son bakın daha e, düşük bir noktaya geldiğini görüyoruz. Burada bir on iki on altı görülmüştü. Şu an itibariyle ne görüldü? bir on iki elli yedi, bir on iki yetmişlerde şu an gördüğüm kadarıyla tepkimi verdi.
Evet, tepki e, cılız da olsa bir tepki var. Ama baskı devam ediyor. Doları da aşağı, doları dünyada yukarı çekecek hareketlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla beklentilerimiz şu an için karşılanmaya devam ediyor. Altın fiyatlarına baktığımızda altın fiyatları biraz daha <clears throat> ayrışır durumda. Zaten dün de yorumumuza, uzun yorumumuza bahsettik. Durum budur arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu. E, otuz endekste, evet, X otuz yakın vadeye bakalım. X otuz yakın vadede de e, yüz otuz üç yedi yüz görüldü. Burada da tahmin ediyorum gün sonuna kadar yüz otuz birlere doğru geri çekilme ihtimalinden bahsediyor olacağız. Ve tepeler bulunup sıkışmanın devam edip aşağı yönde önümüzdeki günlerde kar realizasyonu etkisini göreceğimizi zaten dün evvelsi gün yapmış olduğumuz yorumlarda da bahsetmeye çalıştık. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sayfamıza abone olduğunuz takdirde bu yorumlar anında önünüze düşecek. Doların durumu, piyasaların durumunu Halil Recber YouTube sayfamızdan öğrenebilirsiniz. Ve dediğim gibi aynı zamanda Reçber Eğitim Danışmanlık sayfamızdan da gerek özel eğitim, bakın özel eğitimleri gün içinde beraber ben nasıl trade ediyorum, bunun mantığını anlatıyorum. Hangi piyasalarda mesela güçlü gördüğüm bir hissenin varantında alabiliyorum, V I O P'unda da işlem yapabiliyorum, kaldıraçlı piyasasında da, normal hisse senedinde. Kötü gördüğümde varantta da hisse senedinde de V I O P tarafında da açığa satıp işlem yapabiliyorum. Ee, bunun ötesinde tabii e, normal spot piyasada da hisse senedi alım satımının dışında forex piyasalarda da her türlü işlemin nasıl yapılabileceğini zaten paylaşıyor, görüyoruz. Bu doğrultuda özel eğitimlerimiz bu anlamda oldukça detaylı e, çalışmalar içinde geçiyor. Normal teknik analizi anlattıktan, anlattıktan sonra veya anlatırken gün içinde ne, nasıl hareket ettiğimizden bahsediyoruz. Ve tabii internet üzerinden eğitimler, eğitimlerimize katılamayan arkadaşlarımız için veya e, birebir e, pardon sınıf eğitimleri e, bu noktada sizin için e, faydalı olacağını e, söyleyebilirim. Ben herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.